İstedik ki tıpkı doksanıncı günde Ankara'da yaptığımız gibi siz değerli basın mensupları ve kamuoyuyla yüz yirmi günlük verilerimizi paylaşalım. Değerli arkadaşlar, yakından takip ettiğiniz gibi başta terör, organize suçlar, uyuşturucu, göçmen kaçakçıları, siber suçlar ve asayiş olmak üzere operasyonlarımızı ülkemizin dört bir yanında aralıksız sürdürüyoruz. Aziz milletimizin destek ve dualarıyla kahraman polis, jandarma ve sahil güvenliğimizin gayretleriyle şafak vaktinde de gün batımında da suç ve suçlularla mücadelemize hamdolsun devam ediyoruz. Operasyonların görüntülerini izlediğinizde bile güvenlik güçlerimizin nasıl bir inançla, azimle, ferasetle görevlerini yerine getirdiklerine sizler de şahit oluyorsunuz. Kahramanlarımızın her biriyle gurur duyduğumu bir kez daha dile getirmek istiyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Biliyorsunuz, operasyon görüntülerini bizzat sosyal medya hesaplarımdan an be an paylaşıyorum. Maksadım vatandaşlarımızın huzur ve güven içinde yaşamaları için verilen bu mücadeleyi açık ve net bir şekilde yansıtmak. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bölücü terör örgütü bir Ekim'de bakanlığımızın önünde terör eylemi girişiminde bulundu. Kahraman polislerimizin anında ve etkili müdahalesiyle saldırı girişimi her iki teröristin de ölümüyle son buldu. Maalesef veteriner teknisyeni Mikail Bozdoğan kardeşimiz Develi'de bu hain girişim öncesi şehit edildi. Özellikle Emniyet Nizam, Nizamiyesi girişinde bulunan altı kahraman polisimiz teröristlere geçit vermedi. Alim Reis ve Erkan kardeşlerimiz çok şükür yaralı olarak kurtuldu. Şehidimize Allah'tan rahmet, yaralı polislerimize acil şifalar diliyorum.
bir Ekim saldırı girişimi bölücü terör örgütünün can çekişmesiydi. İçinde bulundukları çaresizlik terörün çirkin yüzünü bir kez daha gösterdi. Saldırı girişiminden hemen sonra başlattığımız kahramanlar operasyonlarıyla ülkemizin dört bir yanında teröristlere karşı sürdürdüğümüz amansız mücadelemizin hiç durmadan, duraksamadan devam ettiğini gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. İçişleri Bakanlığı olarak biz içeride, Milli Savunma Bakanlığı sınır boylarında ve ötesinde, MİT, istihbarat faaliyetleri ve nokta operasyonlarıyla hep birlikte teröre karşı mükemmel bir uyum içinde çalışıyoruz. Bakanlığımıza yönelik saldırı girişiminde bulunan her iki teröristin de Suriye'den geldiği tespit edildikten sonra Irak ve Suriye'de, özellikle Fırat'ın doğusunda olmak üzere P K K, Y P G'ye ait bütün altyapı, üst yapı ve enerji tesisleri hava unsurlarımız tarafından bombalandı. Hainler yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Değerli arkadaşlar, AK Partimiz göreve geldiğinde ülkemizde çok yoğun bir terör gündemi vardı. Bu yoğunluk öylesine baskındı ki birçok şehrimizde üretim adeta durma noktasına gelmişti. Yaklaşık kırk yıldır sorunlarımızın ilk sıralarında yer alan P K K kaynaklı terör hükümetlerimiz döneminde hamdolsun bitme noktasına geldi. Zaten Türkiye yüzyılının teröre ve terörizme karşı mücadele vizyonunun esası terörü ülkemizin gündeminden çıkarmaktır. Tekrar tekrar söylemekten vazgeçmeyeceğimiz, bir daha terör nedeniyle kapalı tek bir yaylamız, terk edilmiş tek bir köyümüz, mezramız, tek bir kulübemiz dahi olmayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.